Здравствуйте, мои друзья, and welcome back to my channel. Bugün sizlerle birlikte kitaplık ve çalışma masası turu yapıyoruz. Çünkü daha önce oda turu videosunu daha ayrıntılı göstermemi isteyenler olmuştu. Ben de oylama yapmıştım, ister misiniz böyle bir şey diye. yetmiş üç oyla evet isteriz yapılmış ama gerek yok'a basanlar da vardı. O yüzden bu videoyu bonus video olarak paylaşıyorum. Yani bugün paylaşıyorum. Bugün cumartesi, yarın da pazar. Bugün ve yarın arka arkaya video gelecek. Bugün bonus video olarak düşünebilirsiniz bunu. Ee, zaten çoğusunda kitaplık turu yaparken benim yüzüm falan gözükmeyeceği için sadece kitaplık ve çalışma masası turu olacak. Yani eşyalarımı göstereyim size şu köşede duran. O yüzden umarım beğenirsiniz. Keyifli seyirler. İlk önce çalışma masamdan başlayayım dedim. Çünkü neden olmasın. O yüzden ilk önce çalışma masamdan buradan başlayacağım. Bu şekilde gideceğiz. Şurada mum ve masa lambam, gece lambası ne deniyorsa çalışma lambam var. Ondan sonra burada bir kutu var. Bu kutu e, içinde şunlar var işte. Uçtur, silgidir. Makasları da buraya koyuyorum. Makası yerine koymaya karar verdim. Silgidir, bant gibi şeyler bulunduruyorum burada. Ama bazen değişebiliyor. Buraya her şeyi koyabiliyorum. Bu kutuyu ben boyadım. Bu kutu normalde kırmızı ve maviydi. Ben dışını boyayıp üstüne Naruto çizdim. Nasıl olmuş? Ay, yanlış yere götürdüm. Bu şekilde Naruto çizmeyi düşündüm ve çizdim. Buraya gelelim. Ondan sonra burada postitlerimi ve bir tane şu büyük ayrıcı, postitleri büyük ayrıcı koyduğum bir araba sepeti var. Çünkü araba sepeti tatlıydı. Ali'nin haberi yok hala ondan aldığımdan. O yüzden orada duruyor. Ondan sonra böyle yavaş yavaş gelelim buraya. Burada bant var. Tabii bandım da bitti. Almam lazım en kısa zamanda. Bant ve bant kesici var. Onun yanında ise bu şekilde not, kopya hazırlamak için şaka yaptım. <laughs> Kopya yok, kopya hazırlamak olmaz. Böyle e, notlar, not kağıdı var. Bunu sürekli de, e, oda turu videomda da adını söylemeyi unutmuştum. Ama çok şükür hatırlıyoruz yavaş yavaş. Burada Haircorn vardı. Bardağım çatladığı için şey olarak kullandım. Burada iki adet Sharpie var. Sharpie'leri severim ama kokuları birazcık kötü. Ondan sonra burada da işte geçen yıllardan, geçen senelerden aldığım ve hala bitmemiş olan kalemler var. Kalemlerin bitenleri de bitmeyenleri bazen atıyorum ama bunlar tatlı renklerde. O yüzden ben de burada bıraktım. Yani benimle birlikte takılsınlar dedim. O yüzden duruyorlar orada. Ondan sonra burada doğum günümde kendime hediye olarak aldığım e, Giotto'nun Turbo Maxi kalemleri var. Bunlar bayağı tatlı renkler. Bayağı tatlılar hatta. Uçlarını daha önce göstermiştim ama tekrar gösterebilirim diye düşünüyorum. Şu şekilde kalın uçlu gayet tatlı kalemler. Yazayım hatta. Bu şekilde yazıyorlar. Çok çirkin yazdım. Bayağı çirkin yazdım. Hatta siz görmediniz. Bakın. Bu şekilde. Hatta burada tekrar yazayım. Bayağı yazma özürlüsüyüm ben bazen, biliyor musunuz? Asla yazmayı beceremiyorum. Ama bu da o günlerimden biri <laughs> işte. Bu şekilde yazıyor kalem. Giotto'ların önünde ise bunun yanında tüm fosforlu pastel kalemlerim var şu şekilde. Hepsini şimdi teker teker göstereceğim. Özür dilerim, çirkin ses çıktı. Sizi kaydırdım. Faber-Castell'in metalik kalemleri. Bunlar çok tatlı. Benim bir tikim var. Bu kalemleri ters koymazsam sanki e, kötü hissediyorum. Yani bitecekmiş gibi hissediyorum. O yüzden hep ters koyuyorum. Ama bu ters koyunca tüm sime ucuna bulaşıyor. Bakın bu metalik dediğim sim. Simli yani. Bu şekilde gösteriyorum.
Bunun adı Rose, bunun adı Zümrüt diye geçiyor galiba. Tam olarak hatırlamıyorum. Işıkta da bu şekilde gözüküyorlar. Gördüğünüz üzere. Ondan sonra gene Faber-Castell'den bir tane light blue, bir tane de şu şekilde fosforlu kalemim var. Bunların renkleri de çok güzel gösteriyorum. Bunun rengi ben bu şekilde beklemiyordum. Daha böyle cırtlak bekliyordum ama bunun rengi aşırı tatlı çıktı. Bayağı tatlı hatta. Fazla tatlı. Neden bu kadar tatlı çıktı bilmiyorum. Bakın bunu da gösteriyorum şimdi. Bu, bu renk, bu da diğer mavi olan. Bu da bayağı tatlı gözüküyor bence ama bakın bu çok güzel <laughs> gözüküyor. Şimdi stabilolarıma geçelim. Stabilo içinde kağıt çıkarayım. Stabilolarım da hmm, pastel renklerde. Sadece sarı ve yeşili eksik. Bu şekilde mor, turuncu, pembe ve mavi. Bu aslında maviymiş ama ben bunu yeşil diye biliyordum. O şekilde renklerini göstereceğim şimdi. Birazcık sönük bir şekilde konuşuyor olabilirim. Yani ruhsuz gibi konuşuyor olabilirim. Onun sebebi şu an mikrofon tam ağzımda olduğu için. Yani bayağı mikrofon ağzımda geziyorum şu an. O yüzden özür dilerim eğer sesim boğuk ya da rahatsız edici geldiyse. Bu şekilde. Bunun da renkleri çok tatlı. Bayağı tatlı hatta. Bakın sıralaması şu şekilde. Oradan bakarsanız. Bu şekilde bunun da renkleri. Arkaya geçiriyor mu? Geçiriyor. Ama yapacak bir şey yok. <laughs> Çok güzeller. Bu güzel olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Bunları gene dediğim gibi ters koymadan duramıyorum. Çünkü ters koymayınca sanki hemen bit- ay kırdı kırdım. Hemen bitecekmiş gibi hissediyorum. Gerçi bitse sorun olur mu? Muhtemelen olmaz. Olsun. Buraya devam ediyoruz şimdi. Burada şu şekilde bir ne denir buna? Kalemlik var. Bu kalemlik ajanda kalemliği göstermiştim. Boş defterleri nasıl kullanıyorum videosunda. Ee, kitaplar için, mangalar için, diziler için, filmler için ve animeler için. Bu da normal yazıyorum adını. Burada da çiziyorum üstlerine. O şekilde kullanıyorum. Şimdi geçelim buraya. Bu Ikea'dan alındı. Ne zaman bilmiyorum. Burada iki tane Kinder Sürpriz'den çıkan ayna var. Birazcık kirli olsun. Burada da iki tane benim yapıştırdığım Polaroid fotoğraf var. Polaroid mi bilmiyorum ama fotoğraf var. Burada da bir, iki, üç, dört, beş bölmesi var bu arkadaşın. İçinde de şu şekilde bir tane boş bölme var. Burada kurşun kalemleri koyuyorum. Lazım olacak sınav döneminde bunlar çok lazım oluyor. Sonra içeride başka bir şey yok. Bu var sadece, bunu alayım. Şu şekilde adını bilmiyorum. Bu şeyden var işte. Set. Burada iki tane makas var. Bu Enise'nin, bu benim. Burada tüm koyduğum kurşun kalemlerim var. Bu kurşun kalemleri çok seviyorum. Böyle garip grup kurşun kalem, garip grup. Garip grup kurşun kalemleri almayı seviyorum. Bunlar benim tüm uçlu kurşun kalemlerim. Alırsam inşallah olacak hepsi. Bunlar tüm uçlu kalemlerim. Bu birazcık bozuk gibi sıfır beş uçlu ama bilmiyorum bozuk. Umarım bozuk değildir. Bunu da Diana'dan almıştık ikisini. Bunu e, Kırtasiyeden aldım. Bunu Ege Boncuk'tan aldım. Bunu da kardeşimin şeyinden aldım. Kalem kutusundan. Bu şekilde. Burada diğer uçlu kalem, kurşun kalemlerim var. Resim kalemidir falan filan. Burada tüm siyah kalemlerim var. Bu aslında siyah, evet biliyorsunuz. Burada çıkmayan kalemler var. Normal siyah kalem, normal siyah kalem. Burada mavi, kırmızı, beyaz kalemlerim var. Burada ise kurşun kalemlerim var. Bu da Bullet Journal için ayırdığım kurşun kalemlerim. Bu da öyle duruyor yani. Masamın üstü genel olarak böyleydi. Burada da bir tane pano var. Bu panoyu ben yaptım. Bu da bin aboneye gelene kadar çizdiğim e, şey sayaç. Burada da arkada yüzden başlıyor. Bine kadar geliyor sonra. Sonra bir tane aile fotoğrafımız. Güneş gözlüğü, güneş gözlüğü, fotoğraf, fotoğraf.
Masamın üstü bu şekildeydi. Geçelim masamın bu kısmına. Bu kısmında çok bir şey yok. Burada fotoğraflar var. Şu şekilde açayım. Fotoğraflar var burada. Burada el işi kağıtları var. Tüm el işi kağıtlarımı buraya koyuyorum. Burada da işte koymaya yer bulamadım. Bu büyük yoğurt kabını aldım. Islak mendil, zımba uçları, çöp poşeti, çöpüm için çöpüm şurada bir yerde. Onlar için kullandığım bir yer. Alt kata geçelim. Alt kat muhtemel olarak en dağınık ama en sevdiğim kısım. Burada içinde küçük dosyalarımın olduğu bir dosya var. Burada benim tüm yıllık dosyam var. Bayağı içi dolu. Yıllık olarak kullanıyorum. Burada ise en sevdiğim kısma geliyoruz. Düşecek o dosya, ona bakmayın. Resim atölyem. Aşağı indiriyorum sizi, bir saniye bekleyin. Burada dediğim gibi resim atölyem var. Bu asla yıkamayı planlamadığım palet. Fırçalarım var burada. Burada da dediğim gibi şu şunlar <laughs> ölüyorum. Yağlı boya, akrilik boya, akrilik boya, bir de gene akrilik boya var. Akrilik boya dışında burada yüz boyası, tebeşir ve tutkal var. Çünkü neden olmasın. Bu da fırçalarımı temizlemek için adını onun havlu. Şimdi bunu yerine geri koyalım çünkü koymak lazım. Burada böyle bir kutu var. Görüyorsunuz. Bu kutunun içinde abuk subuk şeyler var. Abuk subuk dediğim burada flash bellek falan var ama abuk subuk başka şeyler de var içinde. Ay kırıyordum Ebru. Burada da şu şekilde oyun kartları ve Harry Potter'la alakalı şey var. Bu kısım bu şekildeydi. Buraya geçelim birazcık. Burada takı, ayna ve benzeri diye gördüğünüz şey ise benim pastel boyalarım. Bu yılların kutusu bayağıdır benimle olan bir kutu. İçinde mum boya ve pastel boyalar var. Pastel boya kullanmayı sevmiyorum ama bazen lazım olabiliyor şey için. Ne için? Bazı şeyler için boş verin. Bu şekilde bunu koyuyorum buraya. Burada iki tane, bir adet yirmiye yirmi şu şekilde. Bir adet de kaçmış? yirmi beşe otuz beş büyük tuval. Büyük, bayağı büyük Ebru. Bir tane tuval var şu şekilde, gösteremiyorum. Onu resim aletlerimin yanına koydum çünkü resim aleti bu da. Alet ne ya? Resim şeysi. Bu şekilde duruyorlar. Onun yanında ise poşet, öspek, e, takvim. Kaç yılından kalma bilmiyorum ama Atatürk var diye atmıyorum. Burada da iki tane deriden dosya var. Onun altında ise şurada bir tane el işi kutum var. İçinde her şey var. Burada anı kutum var. Bu anı kutum. Bu da ablamın gereçleri. Şimdi mesela buradan yana geçince burada bir tane çekmece görüyorsunuz. Burada da bir tane çöp kovası var. Çekmecenin içi şuradan bu şekilde göstereyim. İşte lens kutumdur, kedi, kedi aşı takvimi, cüzdanlar, e, takı malzemeleri falan filan yani çok önemli şeyler yok burada da. Bu şekildeydi burası da. Burada geçince mangalarım var. Mangalarım bu kadar sadece çünkü yeni başladım okumaya mangaları. Bu ikisini okudum bile şimdiden. Tavsiye eder miyim? Ederim. Çok güzeller. Naruto'yu daha okumadım ama oraya çizdim. Çok güzel çünkü. Günlük üç var. Sanat eseri ve ablamın kalemleri. Burayı zaten oda turunda göstermiştim. Sizin için asıl merak ettiğiniz şey ise kitaplarımda. Yani kitaplık turu derken işte burada test kitaplarım var. Burada o, defterlerim var senin kullanacağım. Test kitaplarım. Burada da şu şeyler var, dosyalar var. Burada da stickerlarım var. Dosyanın içine stickerlarımı koydum. Tüm stickerlarım burada. Yani burada gösterecek pek bir şey yok. Burada da bir şey bir şey Konu anlatımlı kitaplar falan filan. Burada Enise ablamın eşyaları. Geldik kitaplığıma. Kitaplığım şu şekilde. Burada tüm kitaplarım var. Burada tarot kartları var ama bakmayı bilmiyorum. Ayraç var. Kitaplarımı birazdan detaylı olarak göstereceğim size. Burada da gene bir tane kaşıl yok, kaşıl yok. Cüzdan var bir tane şurada. Burada da kitaplarım var. Size şimdi kitaplarımı göstereceğim. Bu kısımda en sevdiğim kitaplardan birisi bu. Çünkü benim gerçekten kitap okumaya teşvik eden bir kitap. Bacon Caddesi, Bacon. Şu, şu caddesinin kızları. En iyi arkadaşım olur musun? Bu kitap gerçekten beni kitap okumaya başlatan ilk kitaplardan birisi diyebilirim. Ondan sonra burada en sevdiğim kitaplardan birisi daha Yer Deniz Büyücüsü. Bunu ablam ikinci el dükkanından almıştı, kitapçıdan. Bu da bayağı güzel ama diğer kitapları okumadım hiç şimdiye kadar. Bayağı tatlı bir kitaptı. Burada gene ince kitaplar var. Esrarengiz Kasaba'nın kitabını çok seviyorum. Şu şekilde Esrarengiz Kasaba'nın e, ne denir buna? Çizgi romanı var içinde. Onun yanında ise gene Romeo ve Juliet'in kitabı var. Şu şekilde Romeo ve Juliet'in. Bunu okumaya çalıştım çoğu zaman ama yarıda bıraktım sürekli. Yapacak bir şey yok. Burada en sevdiklerimden biri tekrar Yeşil'in Kızı En. Bakın dokusu bez, aşırı güzel. Belli olacak mı buradan bilmiyorum ama bez dokusu ve çok güzel kitap. Çok. On on kitap. Burada da iki tane ablamın İngilizce kitabı getirdi bana okumam için, verdi, hediye etti, bir şeyler yaptı işte. Onlar bayağı iyi kitaplar. Burada <laughs> sonu beni bayağı şaşırtan bir kitaplardan birisi Akıl Labirenti. Bakın bunu alıp okuyabilirsiniz. Çok çok ters köşe yapan bir kitaplardan biri. Ve kitaplığımın vazgeçilmezi Mustafa Kemal kitabı. Koyamıyorum geri. Geri koyamıyorum. Bu şeritteki tüm kitapları çok seviyorum ama bahsetmek gerekirse düşme ya. Bu benim değil ya. Kimin? Ablamın bu, özür dilerim onun için. Burada Cadı Avcısı'ndan başlıyoruz. Cadı Avcısı gerçekten çok güzel bir kitap. Bayağı iyi bir kitap. Ama ikinci kitabın sonunda tam böyle bir şey olmuş derken size ters köşe yaptıran bir kitap. Bayağı güzel kitaplardan biri. Bu Öte Diyar'da bence her yaşa uygun bir kitap. Bayağı maceralı bir kitap. Hoş bir kitap. Hoştur ama benena. Jane Eyre'de daha okumaya fırsatım olmadı ama en kısa zamanda okumak istediğim kitaplardan birisi. Sonra burada Stranger Things var. Bu da bayağı iyi kitap. Stranger Things seviyorsanız almalısınız bence kesinlikle. Burada Stefan Zweig'in kitapları var. Stefan Zweig'in okuduğum ilk kitabı Bilinmeyen Bir Kadının Mektubu. Bunu bir tane burç sayfası önermişti. Yengeç Burcu bunu okusun diye. Ben de o yüzden almış okumuştum. Koyamıyorum. Koydum. Ondan sonra burada Açlık Oyunları serisi var. Onu da bayılıyorum. Bir haftada, bir haftada, üç haftada bitirmiştim tüm kitapları. Gerçi bu benim için uzun bir süre olsun. Burada Psikiyatrist var. Bu sonu da bayağı korkunç. Korkunç değil de garip biten bir kitaptı. E, kapağına bakmayın. Ergence bir kitap değil. Bayağı gerilimli, maceralı bir kitap bu da. Alıp okuyabilirsiniz. Kitaplığımın son şeyinden bahsetmek istersem. Burada bir tane Y K Y yayınlarının şu şeysinden var. Red Kit. Ne bu biliyor musunuz? Bu da çizgi roman şeklinde. Aşırı tatlı, aşırı güzel. Aşırı bakın. Aşırı. Çok güzel. Kitaplığım da bu kadar arkadaşlar. Zaten asıl merak ettiğiniz yer kitaplarım falandı. Ben de kitaplarımı tanıtarak size göstermek istemiştim. Diğer türlü kitaplığıma da baştan aşağı bakmak isterseniz şu şekilde.
Kitaplık ve çalışma masam turum bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Beni sevdiyseniz de kanalıma abone olabilirsiniz. Ne kadar kötü duruyor bu ya. Ee, başka söyleyecek bir şeyim var mı? Yok. Ee, nasıl tür videolar görmek istiyorsanız aşağı yazabilirsiniz. Ebru Yapamaz Challenge hala devam ediyor. Ebru Yapamaz hakkın Ebru Yapamaz'la ilgili şeyler yazabilirsiniz aşağı. Ebru Yapamaz da şey oluyor. Adı ne onun? Hmm. Ben size soruyorum. Hayır, siz bana diyorsunuz ki Ebru bunu yapamaz. Ebru Yapamaz hashtag koyuyorsunuz. Ben yapıyorum bunu. Bunu bir takipçim önermiş. Çok teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Size bakmıyorum şu an çünkü kitaplığıma bakıyorum. Her kısmına ya da çalışma masamın her kısmını gösterdim mi diye. Sizleri çok seviyorum. London goodbye.